Merhaba, depremi hissettiniz mi?
Niye buradayız sence?
Peki nasıl oldu? Yani sesle falan mı?
Ses yaptı, binaya bir şey vurmuş gibi gümbür dedi, geri indi. Ondan sonra bir daha gümbür dedi indi ama çok iyi vurdu yani. Şimdi bir daha oldu artçı gene indik aşağıya. Geçmiş olsun size de.
E, abiyle sohbet ederken hissettik depremi.
Nasıl? Birden sesle.
Yani birden böyle bir şey olduk yani e, heyecan yaptık tabii ki. Öyle yani şoktayız şu an.
Peki.
Çok kötü hissettik. 5 saniyede falan sürseydi camı patlatırdı. Camdan hissettim zaten ben genelde onu da. Millet dışarıya çıktı işte orada. Bayağı bir şiddetliydi.
Sesle falan mı yani nasıl?
Sesi ben duymadım. Ben içeride oturuyordum. E, Zaten sandalyede bir orada hissettik. Cam zaten çok büyük sirkelendi. Hatta çantalar falan yerinde oynadı. Şimdi düzelttim onları. Bayağı kötüydü yani.
E, şiddetli sürdü ama e, yaklaşık 3 ya da 4 saniye sürdü. Fazla sürmedi yani.
Kaç sefer sallandı?
İki, iki tur sallandı. Birinci turda biraz salladı, ikinci tur bir daha salladı. Aynı şekilde daha sonra kesildi.
Kablo kesiydim. Ulan bir sallandım dedim başım mı dönüyor dedim arkadaş. Bir baktım ha bu bizim perde yok mu? Ha böyle ha böyleydi ya. Ha aynı ha böyle.
Kaç sefer sallandı?
İki sefer. Bir ufak bir peşine büyüğü vurdu. Anlamadık gitti ne olduğunu arkadaş dedim lan başım mı dönüyor? Bu Kablo elimden düştü. Başka da bir şey yok. Hep beraber döküldük dışarı.
Ben yoldaydım ya.
Beraberdik yoldaydık ya. Ben duymadım ha beraberdik yolda.